İşte sonra çocuk öyle kızı ortalık yerde bırakıp gitmiş, inanabiliyor musun? Böyle şeyler çok içimi acıtıyor Bonus, çok.
Hadi be dostum, bahsettiğin kişiler sadece çocuk. Biri yedi, biri sekiz yaşında.
Ne kadar saflar değil mi? Zaten çocukluk aşkları beni hep hüzünlendirmişti.
Seni hüzünlendirmeyen bir şey yok zaten yavrum. Sen rap dinlerken bile ağlayabiliyorsun. Hadi dostum kendine gel.
Benim çocukluk aşkım da ne iyi çocuktu. Sonra taşındılar. Ya neden ben Allah'ım ya neden? Neden? Üf!
Oturun. Günaydın. Otur. Çocuklar bugün size ilk sözünüzü yapacağım. Ne? Dinle burayı. Biliyorum daha iki ders yaptık, iki konu işledik ama bakalım benim anlattıklarımı eve gidince tekrarlıyor musunuz onu öğreneceğim.
Öğretmenim, vallahi benden duymuş olmayın ama paspas çalışmadım.
Peki sen çalıştın mı bayan dedikoducu?
Nasıl yani?
Gel bakalım tahtaya. Anlat bakalım.
Ne anlatayım öğretmenim?
Tarih dersinden kaldığında annene babana ne diyeceksin onu anlat. Ne anlatacaksın, ne ders işledikse onu bir anlat bakalım.
Vallahi ben bugün coğrafya sözlüsü var biliyordum, ona çalıştım. Bu yüzden tarihe çalışamadım.
Ya.
Ya.
Peki o zaman verin oradan bir coğrafya kitabı bana bakayım.
Ama öğretmenim.
Sen madem ki coğrafyaya çalıştın, sana coğrafyadan soralım. Jeolojik kırılma dönemlerinden kıtalar nasıl etkilendi?
Anlamadım öğretmenim.
Farkındayım beni anlamadığının. Eğer beni anlamış olsaydın böyle küçük yalanlarla karşıma gelmezdin. Şimdi ben sana sıfır veriyorum. Ama bu sıfır tarih dersine çalışmadığın için değil, yalan söylediğin için karakterine veriyorum. Otur yerine. Sen anlat bakalım Uhud Savaşı'nın sebepleri, sonuçları nelerdir bir arkadaşların öğrensin.
Anlatmak isterdim ama savaşa karşıyım ben öğretmenim. İnsanlar birbirini sevmeli diyorum. Bunun sözlüğe bir etkisi olur mu?
Olmaz.
O zaman ne yalan söyleyeyim, ben de olsam ben de sıfır verirdim.
Sıfır. Otur. Söyle.
Öğretmenim çok sıkıştım. Tuvalete gidebilir miyim?
Git.
Yarın sözlü devam edecek. Konu serbest. Herkes kendine göre kolay olan bir konu seçip anlatacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?